Arkadaşlar gerçekten bu konudan çok sıkıldım. Hangi konu? O da TradingView'in benim sizler için ücretsiz olarak paylaşmış olduğum indikatörleri sürekli yayından kaldırması konusu. Bir önceki videomda sizlere trendle alakalı harika bir indikatör yapmıştım. Tablo bölümü de vardı. Şu an hatta ekranda görmüş olduğunuz indikatör. Bu sistemi arkadaşlar TradingView maalesef ki kaldırdı ve ben de bunu tekrar ekliyorum. Şu anda sizlere nasıl ücretsiz bir şekilde kullanacağınızı da videonun ilerleyen dakikalarında anlatıyor olacağım ama bu konu beni gerçekten canımı çok sıktı. Çünkü bakın bu kısımda e, neden bunun kaldırıldığını söylüyor ve burada ben her şeyi kuralı kuralına yapmama rağmen maalesef böyle bir sıkıntı yaşadım. Artık gerçekten sıkıldım. Yani ücretsiz bu tarz bir indikatörü görmeniz zaten kütüphanede mümkün değil. Göremeyeceğiniz, bulamayacağınız ender ve sadece ve sadece işinize yarayacak sistemleri paylaşmama rağmen maalesef ki anlamıyorum yani biri şikayet mi ediyor, ne oluyor? Hani bakın burada bakın bir, iki, üç, dört, beş tane indikatörümüzü yayından kaldırdılar ve ben tekrar tekrar hepsini sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Burada da hatta tekrardan kendilerine cevap yazı yazdım ama maalesef geri dönmediler. Ee, yani bakın yani o kadar fazla sistemim e, kaldırılıyor ki ben ısrarla sizlere yayınlamaya devam ediyorum. Hatta burada bakın kaldırılan sistemin e, şeyi de var. Yani burada yaklaşık yüz dört tane arkadaşımız eklemiş. Açıklamaları da gayet güzel. Herhangi bir reklam vesaire de içermiyor. Her şey olmasına rağmen maalesef hatta açıklamayı grafiğin içine de yazdım. E, maalesef ki kaldırıldı. Ben şimdi bunu tekrar ekleyeceğim. E, nasıl kullanmanız gerektiğini hepsini anlatacağım ama çok kısa, ilk defa eğer videoyu izliyorsanız, ilk defa kanalımızı izliyorsanız bakın ben burada sizler için herkese açık e, komutlar bölümünde birçok indikatör paylaştım. Yani bunların hepsini bakın kaldıranlar zaten kırmızı şekilde burada görüyorsunuz. Bunların hepsini ücretsiz olarak zaten kullanabiliyorsunuz. E, bunları nasıl kullanmanız gerektiğinin hepsini anlatacağım. E, fakat şöyle söyleyeyim. Şu anda yayınlayacağım indikatörü maalesef herkes açık göstergeler olarak yayınlamayacağım arkadaşlar. Çünkü kaldırılıyor ve artık canım çok sıkıldı bu konudan. O yüzden herkes açık göstergelerimize eğer erişmek istiyorsanız ilk defa görüyorsunuz bu videoyu. TradingView'un arama kısmına direkt buraya benim ismimi yazarak, yani Rolin Long yazdınız, karşınıza ben çıkacağım. Çıktıktan sonra profilime tıklayarak direkt e, komutlar bölümünden, şuradaki bakın komutlar bölümünden tüm indikatörlerimize, sizin için paylaşmış olduğum tüm indikatörlere ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim e, sizlere şu anda paylaşacağım sisteme. Bu sistem bu arada arkadaşlar alt tarafta gördüğünüz profesyonel screener indikatörü de bizim e, bir screen indikatörümüzdür. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Hemen onu da göstermek istiyorum. Bizim bir paketimiz var. Bu paketi satın aldığınız zaman da tüm içeriklerimize ömür boyu sahip olabiliyorsunuz. Ve yeni bir indikatör çıktığı zaman ekstra bir ücret ödemeden Yenisini de anında mesaj atarak, talep ederek direkt kullanabiliyorsunuz. Burada bakın görmüş olduğunuz gibi yaklaşık on üç on dört tane sistemimiz var. Yapay zeka sistemi de dahil. Ayrıca iki bin yirmi birden beri teknik analiz ve strateji üzerine sizler için içerik üretiyorum. İstanbul ve Bursa'da da buluşmalar düzenliyoruz. YouTube kanalımızın diğer videolarına da muhakkak bakabilirsiniz ama profesyonel bir sistem inşa etmek istiyorsanız, bu sektörde alım satım üzerine bir şeyler yapmak isterseniz de muhakkak sistemlerimizi gözden geçirmenizi öneririm. Şimdi bu profesyonel scanner indikatörü onlardan bir tanesiydi. Şimdi sizlere ücretsiz vereceğim bu sistemden bahsetmek istiyorum. Çok kısa bahsedeceğim, hiç uzun tutmayacağım ve daha sonra nasıl kullanmanız gerektiğini anlatacağım. Şimdi alt tarafta bakın arkadaşlar, sağ tablomuzda, sağ alt tablomuzda trendin gücünü, teknik analizin gücünü, R S I'yi, M A C D'yi, volatiliteyi, A T R'yi, Bollinger Bandlarının oynaklığını, E M A'nın durumunu gösteren harika bir tablo var. Burada çok basit bir şekilde anlayacağınız trend gücü bölümü ekledim. Bu trendin gücünü gösteriyor. Ayrıyeten E, mobilden işlem yapanların sürekli bildirime göre hareket etmesi gerekiyor. Bundan dolayı da sürekli bildirim verecek bir olay ekledim. Yani bir trend baştan sona devam ederken sizler sürekli bildirim alacaksınız. Alarmlar aktif. Ayarlar bölümüne geliyorum. Burada kendi periyotlarınızı değiştirebilirsiniz. E M A'ya göre çalışıyor bu sistem. Ayrıyeten alt taraftaki tablodaki bilgileri de değiştireceğiniz bir bölüm mevcut. Tablonun rengini, şeffaflığını, pozisyonunu, mobil kullanan arkadaşlar buradan tablonun pozisyonunu değiştirebilir. İşte sağdan sola alabilir, soldan sağa alabilir. Bu tamamen mesela bakın sol üstte kaldı. Bu tamamen size kalmış. Tablo boyutunu normalden küçüğe ya da büyüğe yapabilirsiniz. Tamamen mobil kullanıma uygun. Ee, bunun dışında arkadaşlar istediğiniz tüm ayarlamaları yapabilirsiniz. Ayrıyeten sisteme, e, çok basit bir şekilde alarm ekleyip kullanabilirsiniz. Ben indikatör tanıtımından mükellefim. Bunun dışında sistemin nasıl çalıştığıyla alakalı da sizlere zaten bir önceki videoda pek çok kez anlattım. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada short geldikten sonra işleme giriyoruz ve direkt düşüşe kadar devam edebiliyoruz. Şu an ekstra bir ayar yapmadım ve bir dakikalık grafikteyim. bir saatlik grafiklere geldiğimde de sonuç daha farklı olacaktır. Bir trend indikatörü olduğu için yüksek dakikalık grafiklerde kullanmanız sizin için çok daha doğru olur. Eğer düşük dakikalık grafiklerde işlem yapmak istiyorsanız, bir scalp indikatörü arıyorsanız bizim premium indikatörlerimize bakabilirsiniz. Onun için de yapmanız gereken tek şey, videonun sonunda da söyleyeceğim ama açıklama kısmına Telegram adresimi yazdım, internet sitemizi yazdım. Oradan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Şimdi dostlar bakın burada hemen hızlıca şöyle sizlere bir şey göstermek istiyorum. Bir trend oturduktan sonra yüzde onluk bir yükseliş olmuş ve biz bunun hepsini anında bakın burada görmüş olduğunuz gibi yakalayabiliyoruz. Şöyle söyleyeyim, benim bu indikatörde amaçladığım bir şey vardı, o da şu. Yatay piyasada bakın, bu yatay piyasa dediğim yani şu durumlarda trend indikatörlerinin genelde sıkıntı yaşadığı durum yatay piyasadır arkadaşlar. Yatay piyasalarda en az hatayı yapabilmek için ben burada şunu ekledim. Bakın trend dönüşlerinin arasında, e, Sıklık yok arkadaşlar. Yani bir boşluk var. Bakın şu kısımlarda bir boşluk var. Bu boşluk kısımlarından sonra alım satımlar tekrar devam ediyor. Fakat şöyle söyleyeyim, bakın on iki Mayıs, on sekiz Mayıs. Yani burada neredeyse beş günlük bir beş altı günlük bir süre var. beş altı günde çok fazla trend dönüşümü olması gerekiyor normalde ama ben burada bunu ikiye üçe indirebildiysem ne mutlu bana. Sizler de bu oynaklığı, bu durumu rahatlıkla bu şekilde telafi edebilirsiniz. Yapacağınız şey çok basit. Sinyal geldikten sonra işleme girdiniz ya, en son sinyal geliyor ve daha sonrasında sinyal gelmiyorsa direkt işlemden çıkıyorsunuz. Bu bir zaten trend dönüşüm alanına geliyor. Bu e, stratejiyi izlediğiniz zaman zaten kayıplarınızın çoğunu minimize edebilirsiniz ama şu durumlarda mesela şu durumda bir kaybı minimize edemezsiniz. Çünkü zaten e, giriş işlemi verdikten sonraki yerden sonraki çıkışı yaklaşık yüzde bir zarara tekabül ediyor. Fakat resmi büyük bir şekilde izlemeniz lazım bence bu konuda. Çünkü zaten bir trend oturumu olduğu zaman da yüzde altı, yüzde on, yüzde yirmilere kadar e, burada görmüş olduğunuz gibi bir alım satım periyodu bizlere çıkıyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu sistem çok basic bir sistem ama tek bir indikatör ekleyerek grafiğinize hem M A C D'yi hem R S I'yi hem trend gücünü hem volatiliteyi her şeyi görebileceksiniz. Yani ihtiyacınız olan ücretsiz ve kullanmanız gereken belirli indikatörleri zaten sizin için fazlasıyla paylaşıyorum. Bu yüzden YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Bu sisteme nasıl erişeceksiniz onu da söylüyorum. Bazen beş gün on gün sonra bu videoyu gören arkadaşlarımız oluyor. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, çok basit. Açıklama kısmında Telegram kanalımız var. Telegram kanalını tıklayın. Bu videonun e, linkinin altında bu indikatörün e, linki de oluyor. O linke tıklayıp favori ekleyip direkt zaten favori göstergelerinize sistem geliyor. Buradan ekleyip grafiğinize rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Videonun açıklama kısmına paylaşmıyorum çünkü videoyu izlemeyenler oluyor. Eğer buraya kadar siz de izlediyseniz yapmanız gereken tek şey videoyu beğenmek, güzel yorumlarınızı benim için belirtmek. Çünkü gerçekten bu sistemlerin hepsinde büyük bir emek var. Bana şahsi olarak ulaşmak ve premium indikatörlerimizden faydalanmak isterseniz de açıklama kısmında yine internet sitemizin linki var. Oradan canlı destekten ya da benim şahsi Telegram kanalı, Telegram e, adresim var et keremcones diye. Oradan da bana mesaj atabilirsiniz diyorum. Bol kazançlı günleriniz olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.